Şimdi kinetik enerjiden bahsedelim. Kinetik enerjinin formülünü vermiştik. Kinetik enerji, bir cismin kinetik enerjisi demek, o cismin kütlesiyle hızının karesinin çarpımının yarısı. Yani 1 bölü 2 mv kare. O andaki anlık hızı v ise anlık kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv karedir. Önemli bir kural. Bu kural nereden ispatlanabiliyor? Aslında şeyden ispatlanabiliyor. Zamansız hız formülü diye bir şey var. Hareket konusunda. Oradan ispatı yapılabiliyor. Net kuvvet eşittir kinetik enerji değişimi. Çünkü biz zaten işi şöyle de tanımlamıştık. Kinetik enerji yapılan katkı şeklinde de tanımlamıştık. Cismin hareketi sayesinde sahip olduğu kinetik enerji, cisme uygulanan kuvvetler iş yaptıkça cismin kinetik enerjisi artar. Çünkü hızlandırıcı veya yavaşlatıcı etkisi vardır kuvvetin. Cisme uygulanan kuvvetlerin yaptığı net iş cismin kinetik enerji değişimine eşittir. Onu da şöyle gösterdim. Net iş eşittir delta EK. Yani son kinetik enerji eksi ilk kinetik enerji. Diyelim ki belirli bir aralıkta hareket ettirdiniz cismi. Şöyle bir cisim var. Diyelim ki bu V1 hızıyla gidiyor belli bir anda. Başka bir aralıkta V2 hızıyla gidiyor. Yani şöyle düşünün. Bu delta x kadar yer değiştirmiş. Belirli bir aralık seçtim hareket esnasında. Hareket eden bir cisim var. Sağa doğru sürekli hareket eden cisim var. Belli bir delta x yer değiştirmesinin olduğu bir aralık seçtim. Hızı V1'den V2'ye çıkmış. Buna da bir uygulanan kuvvet olsun mesela. F kuvveti eşliğinde. Sadece F kuvveti var buna uygulanan. Öyle düşünelim. Bunu hareket ettiren. F kuvveti eşliğinde hareket ediyor. Herhangi bir delta x aralığı aldım. Delta x aralığının başında hızı V1'di. Daha sonra hızı V2 oldu. Kuvvet hızını arttırmış tabii ki. V2 daha büyük olacak değil mi? O zaman şu kural geçerlidir. Net iş eşittir delta EK kuralı geçerlidir. Net kuvvet namına sadece burada F var. Ağırlık tepki kuvveti ile sadeleşir çünkü. O zaman bu F kuvvetinin yaptığı iş, yani F çarpı delta x neye eşittir? Son kinetik enerji eksi ilk kinetik enerjiye. Son kinetik enerji 1 bölü 2 mv2 kare. İlk kinetik enerji 1 bölü 2 m çarpı v1 kare. Demek ki böyle bir durumda bu denklem geçerli olacak. Sabit bir F kuvveti delta x kadar yol aldırmış. Hızını V1'den V2'ye çıkarmış. Bu durumda şu denklem geçerlidir. F çarpı delta x net iş. Şu yazdığımda sağ tarafta yazılan da kinetik enerji değişimi. Bir de enerji çeşitlerinden potansiyel enerji dediğimiz bir enerji çeşidi var. Potansiyel enerji muhakkak bir kuvvetten kaynaklanır. Bir kuvvet bir potansiyel enerji yaratabilir.
Bazı kuvvetlere karşı iş yapıldığında yapılan iş depolanır ve cisim eski haline dönmek ister. Örneğin yer çekimine karşı iş yapmak için cismi yukarı kaldırırsak bıraktığımızda cisim aşağı düşer. Bakın böyle kuvvetler vardır. Mesela bir kuvvet uygularsanız o kuvveti bıraktığınız zaman cisim eski haline geri döner. Orada beklemez. Mesela ağırlık kuvveti. Cismi yukarı doğru kaldırıyorsunuz diyelim ki. Cismi yukarı doğru kaldırdınız, kuvvet uyguladınız tabii ki. Kuvvet uyguladığınız zaman ne oldu? Bir iş yaptı bu kuvvet. İşte kuvvet çarpı yol. Belli bir miktar yer değiştirdiniz. Bir iş yapıldı. Kime karşı iş yapıldı? Ağırlık aşağı doğru çekiyor sürekli. Ağırlık sürekli aşağı doğru çekiyor. Cismi kaldırdınız, o duruyor cisim, bekletiyorsunuz elinizde, o hala aşağı doğru çekiyor. Siz ağırlık kuvvetine karşı bir iş yapıp ona karşı gelip yukarı kaldırmayı başardınız. Bıraktığınız zaman tekrar eski haline dönecektir. Ağırlık kuvveti böyle bir kuvvet. Bıraktığınız zaman eski haline döndüren bir kuvvet. Fakat dikkat edin, sürtünme öyle bir kuvvet değil. Ağırlık gibi değil sürtünme. Neden? Sürtünmeye karşı iş yaparsınız, cismi hareket ettirirsiniz. Sürtünmeye karşı gelirsiniz. Fakat bıraktığınız zaman sürtünme cismi eski haline döndürmez. Orada bekletir. Bu olayı şöyle yorumlarız. Ağırlık kuvveti sürekli uygulandığından, duran cisme de uygulandığından ne yapacaktır? Eski haline geri döndürecektir. Ama sürtünme kuvveti öyle değil. Hareket esnasında uygulanıyor. Cisme kuvvet uygulayıp hareket ettiriyorsunuz. O esnada uygulanıyor. Bıraktığınız zaman bitiyor. Cisim durduğu anda sürtünme kuvveti bitiyor. Geri döndüremiyor. Demek ki bizim yaptığımız iş, çünkü biz cismi sağa doğru hareket ettirirken iş yaptık. Sürtünme kuvvetine karşı iş yaptık. Bizim yaptığımız iş boşa gitti. Hakikaten de boşa gider çünkü sürtünme ısıtır. Zemini ısıtır. Sürtünmeden dolayı ısınır. Isı enerjisi olarak da etrafa yayılır. Kayboldu cisimden. Ama ağırlık kuvvetine karşı yapılan iş boşa gitmedi. Ağırlık kuvvetine karşı yapılan iş demek ki boşa gitmedi. Cisimden başka yere transfer olmadı. Cisimde kaldı. Bıraktığımız zaman hareket enerjisine dönüşüp cismi aşağı doğru hareket ettirdi. Yani kinetik enerjiye dönüşmeye hazır bir potansiyel, gizli bir enerji doğuyor diyebiliriz. Ağırlığa karşı yapılan iş boşa gitmiyor. Aynı şekilde yaya karşı yapılan iş de boşa gitmez. Yay düşünelim şöyle. Şöyle bir yay düşünün. Ucunda cisim bağlı olsun. Şimdi siz bu yayı çeker, kuvvet uygularsanız ne olur? Bunu gerersiniz. Kuvvet uyguladınız. Belli bir miktar yer değiştirdi cisim. Yay gerildi. Serbest bıraktığınız zaman ne olur? Orada durmaz. Yay bunu eski haline göndermek ister. Dolayısıyla bu tür kuvvetler, yay kuvveti gibi, ağırlık kuvveti gibi kuvvetler cismin Enerjisini yok etmiyor. Sizin yaptığınız işi başka yere göndermiyor. Cisimde bırakıyor. Sürtünme öyle değil. Sürtünme sizin yaptığınız işi ısı enerjisi olaraktan etrafa yayıyor. Masaya, zemine, havaya ısı enerjisi olaraktan yayıyor. Cisimden gidiyor enerji. Diğerleri öyle değil. Sizin yaptığınız iş enerji olarak depolanıyor. Bıraktığınız zaman kinetik enerjiye çevriliyor. Dolayısıyla depolanan bu iş potansiyel enerji olarak tanımlanmış. Biz bir iş yaptığımızda eğer yok olmuyor da bir yerde depolanıyor, daha sonra kinetik enerjiye çevrilmeye hazır bekleyen bir iş var, bir potansiyel enerji varsa ona biz potansiyel enerji diyoruz. Gizil enerji demek. Potansiyel, gizil veya gizli enerji. Şöyle bir denklemde yazmak mümkün. Kuvvetlere karşı, kuvvete karşı yapılan iş potansiyel enerji değişimine eşittir. Ağırlık kuvvetine karşı yapılan iş, ağırlık kuvvetinin doğurduğu potansiyel enerji değişimine eşit olacak. Temel denklem bu. Potansiyel enerji. Çünkü ağırlık bir potansiyel enerji ortaya atar. Buna biz yer çekim potansiyel enerji deriz. Öyle bir potansiyel enerji formülü tanımlayacağız ki şu denklem doğru olsun. Kuvvete karşı yapılan iş potansiyel enerji değişimine eşit olacak şekilde bir potansiyel enerji formülü tanımlamak gerek demek ki. Şimdi ağırlık kuvvetinden kaynaklanan yer çekimi potansiyel enerjisini daha yakından görelim. Bir cismi belli bir yükseğe çıkarmak için yukarı yönlü bir kuvvet uygularız. Ağırlık aşağı doğrudur. Şimdi mg kadar ağırlık varsa en az ağırlığa eşit bir kuvvet uygulamam lazım ki bunu yukarı çıkarıp burada bekletebileyim. Cismi h kadar yukarı kaldırmak için en az ağırlığı kadar bir kuvvet uygulamalıyım. Ne kadar iş yaptım? Yani dikkat edin, bizim uyguladığımız kuvvet F. Yukarı kaldırmak için elimizle uyguladığımız kuvvet F ile gösterilmiş. Ağırlık aşağı doğru çekiyor. Şimdi hemen hemen eşit bir kuvvetle çok yavaş yavaş yukarı doğru çıkardığımı düşüneyim. Ne kadar iş yapmışımdır? F çarpı delta X. Kuvvet çarpı yoldu işin formülü biliyorsunuz. Bizim uyguladığımız kuvvet ne kadar? Ağırlık kadar olmalı en az. Çarpı ne kadar yer değiştirmiş? Kendi doğrultusunda H kadar yer değiştirmiş. Ağırlık kuvvetine karşı yaptığım iş MGH oluyor. Şuradakine 0 dersem, şuradaki potansiyel enerji 0 olursa, 0 kabul edilirse mecburen bu noktadaki potansiyel enerji ne olmalı? H yüksekliğindeki potansiyel enerjisi MGH'a eşit olmalı. Zemini 0 kabul ederek bunu yaptım. Bir kontrol edelim. Az önce ne demiştik? Karşı yapılan iş Karşı yapılan iş, karşı iş eşittir potansiyel enerji değişimi olacak demiştik az önce. Karşı yaptığım iş MGH. Hakikaten de potansiyel enerji değişimine eşittir. Son potansiyel enerji MGH, ilk potansiyel enerji 0 kabul edilirse MGH eksi 0. Dolayısıyla potansiyel enerji söylenirken bir yeri 0 seçmemiz lazım. Dolayısıyla bir yere göre potansiyel enerji 0 seçtiğimiz, potansiyel enerjiyi 0 kabul ettiğimiz bir düzey olması lazım. Diyelim ki yer hizası 0. Şurası zemin. Zemine göre potansiyel enerji, yere göre potansiyel enerji, masaya göre potansiyel enerji gibi 0 seçtiğimiz yeri söylememiz lazım potansiyel enerjide. Demek ki böyle bir cismin, yerden h yüksekliğindeki cismin yere göre potansiyel enerjisi MGH formülüyle bulunur. M kütle, G yerçekimi ivmesi, H yerden yükseklik. Eğer alınan düzeyin altındaysa, daha aşağıya gömmüşsek mesela cismi eksi potansiyel enerjiye sahiptir yere göre. Yani alınan düzeyin altındaki cisimler eksi potansiyel enerji, üstündeki cisimler artı potansiyel enerji alınacak. Şekildeki binanın birinci katının balkonunda 10 kilogram kütleli bir cisim durmaktadır. Cismin zemine göre potansiyel enerjisini bulunuz. Zemin, şurasını sıfır hizası seçmişim. Ne yapacağım? Cismin kütle merkezinin, esas olan kütle merkezidir cismin. Yerden yüksekliği, zeminden yüksekliği neymiş? H 3 metre soruda verilmiş. Demek ki A şıkkında H ne olacak? H eşittir 3 metre alınacak. Öyle düşünelim. Peki MGH ne olur? Potansiyel enerjinin formülü MGH'tı. Zemine göre yükseklik H, zemine göre potansiyel enerji MGH. Öyle düşünün. Kütle kaç? 10. Yerçekimi ivmesi G 10 çarpı H nedir? 3 metredir. Dolayısıyla sonuç artı 300. 300 Joule. Demek ki zemine göre 300 Joule potansiyel enerjiye sahip birinci katta bulunan bu cisim. B şıkkını yapalım. Birinci kata göre. Zaten birinci kat hizasında bulunduğu için birinci kata göre yüksekliği 0. O halde birinci kata göre potansiyel enerjisi 0. C şıkkına ne demiş? İkinci kata göre potansiyel enerjisi. İkinci kat hizasının altında yalnız, dikkat edin. İkinci kat hizası bu. Bunun 2,5 metre altında olduğu için yüksekliği eksi 2,5 metre gibi düşüneyim. Potansiyel enerji eksi çıkacaktı zaten, onu söyledik. Eksi MGH ne yapar? Eksi kütlesi 100 çarpı G 10 MGH 2,5. Ne olur? Eksi 250 yapar. Eksi 250 Joule. C şıkkının cevabı eksi 250 Joule olacak demektir.
Şimdi de grafiklerden biraz bahsedelim. Kuvvet yol grafiği, kinetik enerji yol grafiği gibi bazı şeyler var. Kuvvetin konumla nasıl değiştiğini anlatan grafik, kuvvet yol grafiği. Yani çünkü yol boyunca veya konum değiştikçe kuvvet değişebilir. Bazen değişmeyebilir. Biz nasıl gösteriyorduk konumu? Kuvvet konum grafiği de denir buna, fark etmez. Kuvvet yol grafiği veya kuvvet konum grafiği. Bir sıfır noktası var. Dolayısıyla cisim hareket ediyor. Hareket ederken x değeri değişiyor bakın. Yani konum değeri sürekli değişiyor. Cismin bulunduğu konum farklı sayılarla ifade ediliyor. Dolayısıyla hareket ederken konum değişiyor. Konum değiştikçe kuvvet nasıl değişiyor? Artıyor olabilir, sonra azalıyor olabilir. Dolayısıyla çok farklı grafikler çıkabilir. Fakat biz sabit büyüklükte kuvvet, yani yol boyunca hep sabit kuvvetle çekiyorsak, hiç arttırmadan azaltmadan kuvveti şey yapıyorsak, kuvvet yol grafiği böyle yatay çıkacaktır. Dolayısıyla nedir böyle bir durumda formül? Kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Yer değiştirme konumdaki değişiklik, yani delta x, şu uzunluk. Şu mecburen kuvvet büyüklüğünü gösterecek. Ne kadar kuvvet uyguladığımızı. İş eşittir F çarpı delta x dersem neyi verir bana F çarpı delta x? Dikdörtgenin iki kenarını çarpıyorum bakın. X1 x2 aralığında yapılan iş demek ki alanı verecek. X1 x2 aralığında yapılan iş x1 x2 arasında kuvvet yol grafiğinin alanı diye bir kural söyleyebiliriz. Fark etmez, bu şöyle kuvvet değişiyor olsa bile, kuvvet değişken bir kuvvet olsa bile, yani çapraz bir grafik çıksa bile kuvvet yol grafiği yine doğru. Yamuğun alanı bu sefer neyi verecek? Yamuğun alanı o aralıkta yapılan işi verecek. Yani sabit kuvvette olsa olmasa da, yatay grafikte olsa, çapraz grafikte olsa, eğri grafikte olsa fark etmez, her zaman geçerlidir. Alan işi verir. İkinci bir grafik kinetik enerji yol grafiği. Şimdi biz şunu biliyoruz. Net iş, yapılan net iş, bütün kuvvetlerin yaptığı, bileşke kuvvetinin yaptığı iş veya neyi verecek? Kinetik enerji değişimine eşit olacak. Bu kuralı öğrenmiştik. Dolayısıyla net kuvvet, sabit bir net kuvvet varsa net kuvvet çarpı delta x neyi verir? Delta EK'yı verir diyebilirim. O zaman bölü olarak geçerse, delta x bölü olarak geçsin, net kuvveti veren formül ne olur? Delta EK bölü delta T olur. Şurası delta E, burası delta X. Dolayısıyla kinetik enerji konum grafiği bu şekilde artıyorsa şu uzunluk nedir? Şu uzunluk delta E'dir. Bu uzunluk delta X'tir. Teta'nın yatayla yaptığı açının karşı dik kenarı delta E, yani enerji değişimini verecek. Komşu dik kenarı delta X'i verecek. Oranlarsam neyi bulmuş olurum? Karşı bölü komşu, yani tanjant demiş olurum. Yatayla yaptığı açının tanjantı eşittir. Neyi veriyormuş? Delta EK bölü delta X. Delta EK bölü delta X'i veriyormuş. Yani net kuvveti veriyormuş.
Demek ki eğim net kuvveti verir diyebiliriz. Kinetik enerji konum grafiğinin eğimi net kuvveti verir.